Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi altı Temmuz Pazar, Amerika Saratoga yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Normalde bugün program vermeyecektim. Çünkü söylediğim gibi yerli yarışlara oturunca en azından yabancı yarışlara ara vereceğim diye. Çünkü bayağı bir yoğunluk yapıyorum. Yani ben de en azından bir pazar günü ufak tefek işlerim oluyor. Onları halletmeye çalışıyorum. E, tabii ki bir sosyal yaşantımız e, sürmesi lazım. E, gerçi akşamları eve, işten eve geldiğim zaman sürekli e, programlarla uğraşıyorum. En azından program hazırlığıyla en azından atları inceleme fırsatım oluyor. E, onlar da bayağı vaktimi aldığı için yurt dışı yarışlarına inanın e, eğilim yapamıyorum. Çünkü yurt dışları yarışlarına hemen ha deyip de çıkartamıyorsunuz. O da haliyle bir uğraş istiyor. Çünkü e, sonuçta bu programa bakarak söylen, e, söylenenlere göre oyun yapılıyor. Yani şimdi herkesin e, kaderiyle de oyun oynamaz. Yani çünkü burada herkesin bütçesi çok yüksek gelirli olan insanlar değil. Tamam, bazı insanlar, bazı arkadaşlar e, eğlence olarak, hobi olarak oynayabiliyor ama bazıları gerçekten ciddi anlamda oynuyor. E, ben bunları da görüyorum. Ben yine tavsiye ediyorum, yine e, ısrarla söylüyorum. Arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen şu at yarışını zevk için oynayın. İlla para kazanacağım diye, tutacağım diye oynamayın. Yani tutacağım diye oynadığın zaman inanın hırslanıyorsunuz. Hırslandığın zaman zaten bu yarış camiasının en büyük kötülük at yarışı oynarken hırs. Bu hırs zaten herkesi götürüp getiriyor arkadaşlar. Bunu en azından ben belirteyim. Yani lütfen, lütfen, lütfen. Zaten bayram geliyor. Ya bunu keyif olarak oynayın. Başka bir türlü oynamayın yani. Neyse, ben en azından bugün bu programı hazırladım ama şu anda kimler yedek, çok çıkan atlar da olacak. Onu da belirteyim. Çünkü bazı yerlerde bayağı yedek safkanlar var. Ben onları şu anda belirleyemedim. Çünkü programlar henüz yeni yeni oturuyor oranlar. Daha da sürüyor. Ben en azından şimdiden bu oranları açıklayayım. Tuttuğunuz safkanlar varsa da kendiniz ilave edersiniz. Çıkanları da çıkanlar haliyle olacak bu benim bu vereceğim şablonda. Siz ona göre bir oturmuş kupon hazırlarsınız. Bu birinci koşudan itibaren başlayayım ben. Birinci koşu saat yirmi kırk dörtte Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre kum yarışında altı safkan arasında koşulacak bir yarış. altı nolu safkan bir nokta iki, iki nolu safkan iki lira, beş nolu safkan beş buçuk lira, dört nolu safkan dokuz lira, bir nolu safkan da on lira gibi orana sahip. Ben burada en azından bir yarış koşup güzel bir ikincilik elde eden seksen handikapı da bulmuşken bir F Next, gerçekten bu yeni bir aygırlardan birisi. Louis Saez'e start alacak olup ben bu safkanı en azından banko olarak öneriyorum. E, ikinci yarışında rakiplerine oranla bir avantajı var. E, ben tek olarak öneriyorum. Yedili plase ve e, üçlü ganyan ayağında Altınoğlu Effinity.
İkinci koşu altılı Ganyan'ın ilk ayağında bir satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusunda. Bakalım burada ekürü var mı? Yok burada. on altı safkan gözüküyor ama burada e, en azından üç tane dört tane at kesin çıkacak yani. Ya on üç, on dört, on beş, on altı büyük ihtimalle yedektir bunlar. Ama e, ona göre çıkanları bekleyin arkadaşlar. Ben burada oranları aktarayım. on nolu safkan bir nokta iki, on beş nolu safkan iki buçuk lira, on altı nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan dört lira, iki nolu safkan altı lira, altı nolu safkan yedi lira, dokuz nolu safkan yedi lira, on üç nolu safkan sekiz lira, dört nolu safkan on iki lira ve yedi nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip. Zor bir ayak. Onu belirteyim ilk önce. Ama çıkanlar da olacak. En azından e, şablon ona göre daha da güzelleşir. Ben en azından tuttuğum safkanları aktarayım size. Ben burada ilk şansı dokuz nolu Mandate'ye, bir Blama temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olup e, güzel performansıyla ben ilk safkan olarak bu dokuzu öneriyorum. Daha sonra iki nolu Reckless Sprite, bir Tapit temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkanda iyi hazırlıkları var. İyi e, kan hattına sahip, e, süratli bir yapıya sahip olan bu safkan. Bence bir Tapit temsilcisini yazacağız arkadaşlar. Hem de Luis Saez gibi adam da var. Daha sonra üç nolu Alley of Johnny, bir Animal Kingdom gibi yine çim pistin etkili bir orijinine sahip olan bu safkanda kuponlara yazacağız. Daha sonra on nolu Road the Meat, bir Quality Road temsilcisi Javier Castellano gibi usta jokey start alıp yine bir Chad Brown arasından olan bir safkan. Bugün de zaten e, yurt dışında da Türkiye'de de favori olan bir isim. Daha sonra altı nolu Chantry Flats, The Factor gibi yine çim pistin etkili bir orijine sahip. Manuel Franco da zaten iyi bir jokey. E, safkanları kuponlara yazacağız. Daha sonra beş nolu Shooting the Breeze, bir Hardstop'un temsilcisi Irad Ortiz Junior varsa yazacağız arkadaşlar. En azından kalite bir jokey olduğunu siz de gördünüz. Ve son hafta dört nolu Mega Stand, bir Union Rocks temsilcisi Tyler Gaffalione start alacak olup son güzel üçüncülüğünden sonra kuponlar yazabilir. Tabii burada çıkanlar olduğu için benim bu verdiğim atlar biraz azalabilir. Kaç at vermişiz burada? üç, dört, beş, altı, yedi at vermişiz ama tabii ama zor bir ayak, onu söyleyeyim. dokuz, iki, üç, on, altı, beş ve dört nolu safkanlar. Günün ikinci ayına geldiğimiz zaman da bir satış koşusu şartlı üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim, e, pardon kum yarışında altı nolu safkan dört bölü beş yani sıfır nokta sekiz gibi bir orana sahip. iki nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan altı lira, üç nolu safkan altı buçuk lira, bir nolu safkan sekiz lira ve dört nolu safkan da on dört lira gibi orana sahip. En azından buradaki performansı rakiplerinden daha iyi olduğunu gördüm. Daha iyi gruplarda koşan Javier Castellano start alacak olan altı nolu The Great Dansky. Ben bu yarışı kazanır diyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum bu altı nolu safkanı. Tabi satış koşusu oluşu biraz beni korkutuyor ama bu yarışı kazanır bu at. Yani bu atlardan fazla çünkü. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayına geldiğim zaman E, bir maiden yarış iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metrelik çim koşusunda oranlara bakalım. bir nolu safkan bir nokta yedi, dokuz nolu safkan yine bir nokta yedi, on bir nolu safkan iki buçuk lira, on nolu safkan üç buçuk lira, iki nolu safkan dört lira, yedi nolu safkan altı lira, üç nolu safkan on lira, altı nolu safkan on iki lira, dört nolu safkan da on dört lira gibi bir orana sahip. Tabi burada çıkan atlar olacak. Bunu da belirteyim. Ee, en azından çünkü burada iki ve on birden birisi çıkacak. O Allah'ın emri. Ee, bunu da belirteyim. Ben burada ilk şansı en azından koşarsa da iki nolu Quadore, bir out of out work temsilcisi Irad Ortiz Junior'la start alacak olan bu safkan çok iyi hazırlıklara sahip. Şu anda yurt dışında bayağı verilen bir safkan. Ee, ben ilk şansı bu Irad Ortiz'le koşacak olan iki nolu safkana şans vereceğim. Daha sonra on nolu River Tiber, bir Warfront gibi yine e, yani şu anda piyasadaki en pahalı aygır bu zaten. Javier Castellano start alacak olan, olacak olan bu safkan da bir yarış koşup dördüncü elde etmiş ve seksen üç handikap gibi şu anda grubun en yüksek handikapına sahip bir isim. E, kuponlara yazacağız. on nolu safkan, daha sonra bir nolu bir Matt Madi var. American Power gibi bir şampiyon tayın, tayı. Ricardo Santana Junior start alacak olup bu safkan da iki yarış koşmuş. iki tane ikincilik elde etmiş. Bugünün ve yurt dışında e, buranın Türkiye'nin ve yurt dışında favori ismi. Daha sonra dokuz nolu Costa Dua, bir Into Mischief gibi yine iyi bir aygırı tayı John Velasco start alacak olup bugün yurt dışında bayağı verilen bir safkan. Bu dokuz nolu safkan ve son olarak da on bir nolu Speak Mark. Bir Into Mischief temsilcisi Irad Ortiz Junior bu safkan da kayıtlı. Dediğim gibi bu iki safkandan birisi çıkacak büyük ihtimalle. Ama hangisi çıkacak yarış saatine doğru belli olacak. Bu on bir nolu safkan da koşması halinde Irad Ortiz Junior'la yazılması gereken bir diğer isim olarak. Günün dördüncü ayağında şartlı dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusunda on bir safkan var. dokuz on safkan şu anda bahis siteleri kapatmış. Yani bahis siteleri açık değil, satışa kapalı. sekiz on safkan bir buçuk lira, on bir nolu safkan bir nokta yedi, bir nolu safkan iki nokta iki, on nolu safkan iki nokta yedi, üç nolu safkan altı lira, altı nolu safkan sekiz lira, iki nolu safkan dokuz lira, beş nolu safkan on lira ve yedi nolu safkan da on dört lira gibi orana sahip. E tabi burada baktığımız zaman e, en azından e, ben burada on bir nolu Cost Benefic bir Dansili temsilcisi Joel Rosario start alacak olup bu safkan bir yarış koştu ve yarışı kazandı. doksan iki handikap gibi çok yüksek bir handikap puan aldı. Ben bugün bu on bir nolu safkanı ilk planda önereceğim ilk şanslı isim olarak. Daha sonra bir nolu Jasukui, bir Kingman, yine çok iyi bir aygırın tayı olan bu safkanda bildiğiniz gibi şu anda Avrupa'da Kingman'lar bayağı ön planda isim, e, bu tayları bayağı iş yapıyor. E, Irad Ortiz Junior start alacak olup bu safkanda üç yarış koşmuş. İlk yarışı kazanan, sonra arka arkaya iki tane üçüncülük elde edince yine bir Chad Brown arasından zaten baktığınız zaman Chad Brown'un burada bayağı atları var. üç tane e, atıyla yarışa katılıyor.
Bugünün şanslı ismi olacak bir nolu safkanda ve son olarak da yurt dışında satışa kapalı olan dokuz nolu Popa, e, Pop e Coke. Bir Bernardini temsilcisi John Velasquez start alacak olup son yarışı kazanmış bir isim ama yurt dışında bugün baya baya banko tutulan bir isim. Türkiye'de şu anda maşallah yüzde yedilerde oynanıyor bir isim. Ama bakalım yarış saatine karşı ne duruma düşer, onu da görmekte fayda var tabii ki. Günün beşinci ayağında şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metre çim koşusunda sekiz nolu safkan bir nokta altı, dört nolu safkan iki lira, yedi nolu safkan dört lira, dokuz nolu safkan dört buçuk lira, altı nolu safkan beş lira, iki nolu safkan on lira, üç nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan on altı lira ve beş nolu safkan da on altı lira gibi orana sahip. Ben burada hiç ayrım yapmadan üç nolu Competitive Side, bir Competitive Edgeta'yı Luis Saez'e start olup, start alacak olup e, bir kez koşup o yarışta kazanan e, iyi bir isim. Ben bu yarışta da ilk şansı bu safkana veriyorum. üç nolu safkana. E, daha sonra sekiz nolu Fast Getaway, bir Into Mischief temsilcisi Jose Ortiz'e start alıp bu yıl koşmuş olduğu tek yarışı kazanan bir isim. Daha sonra altı nolu Morning Breeze, bir Morning Line temsilcisi Kendrick Carmouche'la start olup e, bugün yine şanslı isimler arasında ve son olarak da yedi nolu American Mandate, bir Strong Mandate temsilcisi Ricardo Santana Junior start alıp e, gördüğünüz gibi handikapı en yüksek e, puana sahip. Son e, yarışlarda bir türlü birinciliği yok ama sürekli tabela içerisinde formda bir safkan. E, size yazmanız için önereceğim safkan. üç, sekiz, altı, yedi benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Günün son ayağına geldiğimiz zaman şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında yedi safkan var burada. iki nolu safkan bir nokta iki, üç nolu safkan iki nokta yedi, altı nolu safkan dört lira, beş nolu safkan yedi buçuk lira, yedi nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan on altı lira ve dört nolu safkan da on sekiz lira gibi bir orana sahip. Ben burada yurt dışında çok e, favori olarak gözüken iki nolu Happy Summer, bir Süper Saver temsilcisi Ralph Ortiz Junior'la bir kez koşup e, kazanan bir isim. Ben bugün de e, yurt dışında olduğu gibi yine benim çok çok e, ön planda tuttuğum bir isim olacak. Zaten şu anda Türkiye'de bayağı bir favori konumunda olan bir isim. Daha rakip ararsanız da Altınoğlu Basquit, bir Amerikan Paro temsilcisi Jose Ortiz'e start alıp bir Chad Brown arasından bu safkanda iki yarış koşmuş. Bir birinci arkasından dördüncü. Bugün bence yine iddialı isimler arasında olacak ve son hafta üç nolu High Amplitude, bir Bernardini temsilcisi Manuel Franco start olup yine bir Chad Brown arasında olan bu safkanda en azından göstermiş olduğu formuyla kuponlara yazılması gereken son isim olarak tutuyorum. iki, altı, üç benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Arkadaşlar, arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın.